Ben iki yaşındayken babam ve annem ayrılmışlar. Tabii bu bu çağda çok doğal bir şey. Ee, babamı hiç görmedim. Ama asıl konumuz bu değil. Annem, anneannem, dedem ve hayatımın en zor günlerini yaşamama neden olan dayımla birlikte yirmi dört yıl boyunca bir apartman dairesinde yaşadım. Hayatımın dönüm noktası, belki de en cesaretli, yani cüretkar olduğum ilk an, bir gece artık yaşadıklarıma dayanamayıp o gece yaşadığımı bir Twitter floduna dönüştürmemle başladı. Size şöyle bahsedeyim. Mesela en basitinden üniversiteye gidiyorum. Üniversitede ne olur? Aileniz size destek olur, para yollar. Ama bizim evde işler öyle değildi. Çalışıyordum ki bu gayet normal bir şey ama şöyle bir şey var. Dayım sürekli dedem üstüne borç ve kredi çektirdiği ve eve sürekli bunun bazı şeyleri geldiği, evdeki eşyaların sürekli satıldığı için bana şöyle telefonlar geliyordu ailemden. İşte ne kadar kazanıyorsun? Yarısını yolla, borcumuz var, vermek zorundayız. Ya da yirmi dört yıl boyunca küçük bir odada annemle beraber yattık. Hiçbir zaman salonda uyuyakalma gibi bir lüksüm yoktu. Dayım bir şey yapabilirdi. Taciz olabilir, sözlü bir şey olabilir, öldürme olabilir, her şey olabilir. Ben odamdan mutfağa geçerken bile gözümüzün içine bakarak öldüreceğim sizi, artık ölün ve artık ev bana kalsın diyen biriyle yaşadım. Mesela bazı günler evden işe gidiyordum. Ben çok çalışırım bu arada. Yani her işe girdim, her sektörde bulundum ve çalışmaktan hiçbir zaman gocunmadım. Evden çıkıyordum, işe gidiyordum. İşten çıkıyordum, eve gitmemem gerekiyor. Çünkü eve gittiğimde neler olduğunu biliyorum. Arkadaşlarımla buluşuyordum. Artık böyle yapacak hiçbir şey kalmıyordu. Bu sefer diyordum ki eve yürüyeyim en iyisi ben. Eve yürüyordum, saat geç oluyordu. Uyuyordum, sabah tekrar aynı döngü. Ben hayatım boyunca, yani tüm gençliğim, lise zamanım boyunca bu döngüde yaşadım. Bir sürü dava açtık ama küçüktüm. Yani küçüktüm dediğim yirmi yirmi iki yaşlarındaydım açtığım davalarda. Ama hep geri çekildi. Çünkü şöyle bakmıyorlar size. Aferin ya işte sen bir şeyleri başaracaksın, işte bundan kurtulacağız diye bakmıyorlar. Size diyorlar ki sen ne yapıyorsun? İşte böyle çocuk mu olur? Bizim zamanımızda böyle değildi. Annemiz babamız bize ne yapıyordu duruyorduk. Bu arada dayımın psikolojik sorunları var. Yani yaptığı şeyler bilinçli olarak yaptığı şeyler değil. Ama hiçbir zaman tedavi edilmedi. Çünkü toplumumuzda genel bir algı var. İşte dayıma hep şu gözle bakıldı. O cinli, ona dokunmayalım. Büyücüye gidelim. İşte normal psikoloğa gideceğimize büyücüye gittik. Yani böyle bir ailede yaşadım. Yıllardır gördüğüm fizyolojik ve e, sözlü fiziksel şiddet. Dayımın para bulamayınca kendini beşinci kattan aşağı intihar edeceğim diye e, saldırması, evde sürekli bıçakların biri bize bir şey yapmasın diye saklanması, şiddetin çok arttığı bir geceydi ve ben tüm bu yaşadıklarımı birazdan silmek üzere bir Twitter'a yazdım. Yaklaşık bir beş on satırlık, beş on tweetlik bir şeydi. Ben normalde böyle şeyleri yazar sonra da silerdim. Ya işte illa birilerinin ölmesi mi gerekiyor? Bir şey. Çünkü biliyorsunuz bizim toplumumuz birileri ölünce bir faaliyete geçer ki bazen birileri ölse bile hani hiçbir şey olmuyor biliyoruz. Ve ben gerçekten öyle olmaktan çok korkuyordum. Çünkü her şey olabilirdi. Ben de bu tarz tweetler attım. İşte yaşadığım olayı, o gece edilen kavgayı attım. Neden böyle bir evde yaşıyorum? İşte Neden annemler arkamda durmuyor? Neden aslında başarabileceğimiz bir şeyde hani neden onu hapse yollamıyoruz? Sonra ağlamaktan uyuyakalmışım ve hayatımı aslında değiştiren nokta benim ağlayarak uyuyakaldığım o nokta oldu. Sabah işe gitmek için uyandığımda e, tweetimin yaklaşık beş bin insana ulaştığını gördüm. Bir sürü destek mesajı almıştım ve hala neden o evde yaşadığımı anlam veremeyen birçok insan vardı. Şimdi ben öyle bir ailede büyüdüm ki bu yaşadıklarımız hani her ailede olur, el alem ne der, işte dava açıyoruz, geri çekiyoruz, şimdi polisler gelecek kapımıza denen bir şeydi. Ve ben o el alemin aslında bize destek olan tarafını gördüm. O günden sonra annemle hayatımız değişti. Ee, şu an annemle birlikte o gece attığım tweet sayesinde ayrı bir evde yaşıyoruz. Anneannem ve dedem hala bildiğiniz gibi ama ben emin olun elimden gelen her şeyi onlar için yaptım. Ee, hayatımda ben o gece yeniden yaşamaya cüret ettiğimi anlıyorum. Kapıların yumruklarla kırılmadığı, e, geceleri uyurken biri bize bir şey yapar mı diye kapınızı kilitlemek zorunda olmadığınız ya da eşyalarınızın, kitaplarınızın, en basit yüzüğünüzün bile bir ailenizin bir ferdi tarafından çalınıp satılmadığı evlerinde olduğunu anlıyorum. Bakın ben yirmi beş yaşındayım. Benim bunu anladığım yaş yirmi beş. Şöyle geçmişe dönüp baktığımda acaba ben daha önceden böyle bir şey yapmaya cüret etseydim ne katardım kendime diye bakıyorum. Belki hayatıma bir yıl, iki yıl daha erken başlardım. Ya da annem daha erken yaşta böyle bir şey yapmaya cüret etseydi ne katardı? Ben belki de tüm çocukluğumu geri kazanırdım. O yüzden lütfen yaşamınızı ertelemeyin. Şükredin ve cüretkar olun. Teşekkürler. <laughs>